Küresel ısınma dünyayı kavuruyor. Buzullar eriyor, ovalar çölleşiyor. Türkiye'de birçok kent susuzlukla boğuşuyor. Adana önümüzdeki elli yıl böyle bir sorunla karşılaşmayacak. Çünkü Adana'nın Çatalan'ı var. Torosların karlı serin suları dev tünellerle taşındı, teknoloji harikası tesislerde arıtıldı ve Adana'daki her eve ulaştırıldı. Sağlıklı suya kavuşan yüz binler bu dev projeye sahip çıktı. Adanalı her şeyin en iyisine layıktır.
Hoş geldiniz diyorum. Dayı selamünaleyküm.
I'm going back to Adana. I'm on the well-trodden road, taking me back to two thousand years ago. Feeling that I'm going home. I'm going back to Adana. I'm on the well-trodden road, taking me back to two thousand years ago. Feeling that I'm going home.
on sekiz yıl önce bu köprü yapılmış, ben hiç daha geçmemişim. Anlatıyorlar işte nasıl diyorum köprü, baraj var diyorum Adana'da, işte köprü varmış. Balık tutmaya gidiyorlar o zaman abim diye. Beni de götürün, beni de götürün diyorum. Ben de diyorum gölü görmek istiyorum diyor. Geldik, şurada bir şey var. Rampadan çıkıyorum, buraya iniş. İnişte zaten burayı gördüm. Dedim bu benim şehrim dedim. Ben dedim burada yaşamalıyım. İnsanların zaten yüzde ellisi yaşadığı yerde ölürmüş. Ben dedim burası, ben seviyorum burası bizim dedim. Burası Adana dedim. Ben dedim Adanalıyım dedim. Burayı sevdim. Ondan sonra bu köprüye sürekli geldim. Yani bir bağ oluştu. Şimdi görkemliydi. Karşıya geçiyordun. Suyun üstünden geçiyorsun. Geçtiğim ilk büyük köprülerden bir tanesi. Güzelliğine yani aşık olmak gibi. Yani nasıl bir insan İstanbul'a veyahut da kutuplarda bile burayı çok seviyorum diyor. Eksi otuzda yaşıyor ama burayı çok seviyor. Yani içgüdüsel.
İnsanoğlunun bir yere ulaşma, ulaşamadığı topraklara, ulaşamadığı yerlere ulaşma arzusunun bir sonucu olarak köprüleri inşa ettiğini tarih boyunca görüyoruz. Kentler için de önemi şöyle, kentsel mekanı dönüştüren yapılar aynı zamanda estetik bir değeri olan da bir yapılar. Kent sakinlerinin köprüleri çok farklı amaçlarla kullandığını gözlemleyebiliyoruz. Mekan bir belirli bir toplumsallık içinde oluşuyor ve kimlik kazanıyor. Yani bir toplumsal eylem sonucunda mekanlar kentsel mekana dönüşüyor. Mekanı yaratan onun üzerinde gerçekleştirdiğimiz eylemlerdir. Onun için köprüleri de yaratan sonuçta insanların üzerinde gerçekleştirdiği eylemlerdir.
Şimdi ben bir Karadenizli olarak Adana'ya öncelikle biraz ön yargılı e, gelmiş bir insanım. E, ama burada üçüncü seneme dönüyorum ve Adana e, hiç dışarıdan görüldüğü gibi bir şehir değil. Öğrencilik hayatının çok rahat e, yaşanabileceği, öğrencilerin çok fazla vakit geçirip sosyal aktivite yapabileceği mekanlar var. Ama mekandan artık bir süre sonra sıkılıyoruz. Biraz daha şehrin sakin yerlerine gitmek istiyoruz. Mekanlardaki rahatlıkla doğal ortamdaki rahatlık bir değil. Mekanın ister istemez kendi kuralları var ve ona göre hareket etmek zorundasın. Ama bu taraflara geldiğimizde, Çatalan Köprüsü'nün üzerinde durduğumuzda çok daha rahatız. İstediğimiz gibi içip istediğimiz gibi eğlenebiliyoruz. O yüzden kapalı alanlara nazaran bu bölgeler Adana insanı ve biz öğrenciler için daha özgür, daha rahat.
Yani yaylaya gitmeyen, denize gitmeyen köprüdedir. Yani evde harcayacağımız vakti çoğunlukla Çatalan Köprüsü'nde harcıyoruz. Hafta içi iş stresinden bunalmış insanlar geliyor. Hep birlikte burada avlanıyoruz. Herkes birbirini tanıyor gibi zaten. Burada bir sıkıntı yaşasak hep birlikte birbirimize yardımcı oluyoruz. Mesela kıyıdan avlanmak daha zor. Yani çamurlu, otlu, pislikli, börtü böceği falan. Köprü o yönden temiz. Takınak olayı yok mesela oltalarımızda. Kıyıda daha çok takınak olduğu için genelde avlanmaya gelen insanlar köprüyü tercih ediyorlar. Biz de bu anlamda köprüyü tercih ediyoruz. Bir de insanlar burada yoğunlaşıyor. Daha kalabalık, daha hareketli oluyor. Buraya aslında her kesimden insan geliyor. Şu köprüye bakarsak fakiri de var, zengini de var. Burada seviye olayı yok mesela. Hani iş yerinde veya normal hayatta yaşadığımız mesela insanlar arasında maddiyat açısından olan seviye bu köpründe yok yani. Mesela en zenginiyle de en fakiriyle de aynı yere olta atıyorsun neticede. Herkes kısmetini bekliyor. Bir de onun haricinde de kısmetten öte bir yardımlaşma var. Normal hayatta mesela elini hiçbir işe atmayacak adam burada yeri geliyor balık tutan arkadaşına yardım ediyor. O çekerken öbürü oltasını sarıyor falan. Sorsan adam belki normal hayatta doktordur, hiç işi olmaz böyle şeylerle. Adana'nın en büyük rahatlatıcı yeri köprüdür yani.
Alo. E, güney kısım. Güney kısmı yani. Oraları yemledik. Yarın gelirsen şeye konarsın yani, avantaya konarsın diyorum. Geliyorum kardeşim, geliyorum.
Tanışmam son iki yıla bağlı bu köprülerle, bu taraftarla. Asıl zenginliğin ne olduğunu öğrendim ben köprüye gelerek. Doğanın güzelliğini gördüm. Önceden Adana'yı beğenmeyen bir kişiydim. Adana'dan sürekli çıkmak isteyen bir kişiydim. Köprü artık benim hayatımdan bir yer oldu. Yani altı gün çalışıyoruz. Öğretmenim ben de. Türk Dili Edebiyatı bölümünden mezun oldum. Kendime ait bir kurumum da var. Rahatsız, Allah'a şükürler olsun. Ancak bu yaşadığımız şeyler monoton bir hayat sundu bize. Yani deriz bir elimiz yağda, bir elimiz balda. Her şey güzel gidiyor ama bir şeyde sıkıntı var. Ne sıkıntı? Ee, hayatımızda doğa yok, su yok. Buralar benim tam aradığım bir yer oldu. Bu yüzden de buralardan vazgeçemiyorum artık. İşimiz erken bitmiştir. Ondan sonra arkadaşlarla ne yapacağız, ne edeceğiz vesaire şu bu. Biri balık der, ondan sonra sanki başka bir öneri yokmuş gibi herkes o balığa koşar ya da bir göl der vesaire der. Herkes buraya koşar.
İkoniktir İstanbul içinde işte Haliç Köprüsü'nde balıkçıların günün her saatinde gece ya da gündüz orada balıkçıları görürsünüz. Hatta kalabalık bir topluluktur köprü üstündeki balıkçılar. Aynı şeyi mesela Adana'da Çatalan Köprüsü'nde de gözlemleyebiliyoruz. Oradaki eylemle ilişkili orada bir ticaret, bir iş alanı da gelişmiştir. İşte balık malzemesi satan dükkanları da o köprünün altında, etrafında bulabilirsiniz. Orada hareketlilik, kentsel bir işlev üstlenmiştir mekan.
E, atçıyız burada. Atlara bakıyoruz. Atların yemeğini veriyoruz. Silaha bakıyoruz. Balonları millet sıkıyor. Biz de balon şişiriyoruz. Ondan sonra da atları gezdiriyoruz. Uçurtma uçuruyoruz. Herhalde Türkiye'nin en büyük köprüsüdür. Millet akşamları burayı tercih ediyor. Vallahi eniştemin işidir. Diyarbakır'dan buraya geldik. Pazar günleri buralar hepsi doluyor zaten. Pikniğe geliyor millet. Onlar da var. Ayhan'la kardeşi var. Onlar da Suriye'de Halep'ten gelmiş muhakkak. Vallahi akşam oldu mu bir yarım saat sonra kapatıyoruz. Hoş geldiniz abim. Bir şey yapmıyor ha, bunlar sakin atlar. Bak. Yavrusu da burada.
Arabamı sattım. Yeni sattım, bir ev aldım. Otobüsten geldim bugün.
Her çeşit insan var. Karmaşık yani.
Ya çeşitli insanları gördüm. Her çeşitli insan gördüm burada.
Bazen anlam veremediğim zamanlar da oluyor. Ama güzel yani. Bazı anlamsızlıklar da güzel.
Ee, kardeşime söyleyeyim, şu anki bulunduğumuz köprü aile köprüsüdür. Buraya gelirsin ailenle, savanını serersin, koltuklarını çıkartırsın. Ya çocukların burada yanında gözü önünde durur, hava alırlar. Çok temiz havası vardır. Hani millet buraya huzur için geliyor. İçiyoruz, eğleniyoruz, sohbet ediyoruz. Yeri geldiğinde burada müzik açıyoruz. Karşı tarafta arkadaşımızın canı sıkkın oluyor. O sırada biz biraz heyecanlı müzikler dinlediğimizden kardeşim diyor, istek parça söylesem çalabilir mi diyor. Tabii ki diyoruz. Tanımıyoruz ama sonuçta aynı aile kitlesi burada. Hani herkes burada bir aile olmuş buraya gelenlere.
Ya bura aile mekanı değil. Bura böyle ailesinden kopuk olan adam. O tarz insanlar geliyor. Bura aileyle gelinecek bir değil. Mesela burada ailenle otursan adam karşıda içer, söver, sayar. En fazla duran burada beş dakika ailenle. Duramam. Bize de bakma ya, biz öyle bizim bir şey yaptığımız zaman biz kolay içiyoruz. Burada çok arkadaşımız öldü bu köprüde. Burada yarış yaptılar. Öldüler. Çok arkadaşımız öldü bu köprüde. Bu sene okul bitti, lise bitti. Üniversiteye kazanamadık. Vallahi askere gideyim. Askere gittikten sonra Allah kerim artık ne olur ne yaparım bilmiyorum. Alışkanlık oldu artık ya. Motora biniyoruz, ilk geleceğimiz yer bura. Başka bir yeri yok. Burada canlılık var işte böyle. Gelene geçene bakıyoruz. Kimisi burada arabayla egzozu açıyor. Buradan müzik dinliyor, içiyorlar. Kızlar var, onlara bakıyor. Ya buranın ruhu hani böyle kafa dağıtmak gibi, rahatlama yeri gibi bura. Şehrin içinde öyle bir şey yok. Yani nasıl desem rahat edebileceğim bir yer yok. Burada oturuyorum. Bura kaldırım. Şehrin içinde kaldırımda otursan kalk lan derler. Ne oturuyorsun kaldırımda derler. Ama burada oturuyoruz, kafamızı dağıtıyoruz. Ya şehir içinde sev- gezmeyi sevmiyorum ben. Sıkıcı. İçmek yani, başka bir şey yok burada. İçiyorlar. Yol boyunca hep içiyorlar. Yarış genellikle otobanda olur. Otobanda olur yani. Buralarda olmaz. Burada trafik çok. Araba çıkar önüne. Bunun freni yok. Bunun hiçbir şekilde freni yok. Durmaz. Bunu biz yaptırıyoruz işte alt takımı ustalara. Orijinali yüzlük, yüz yirmi beşlik. Biz iki yüzlük bindiriyoruz. Öyle bunun yani fren olmaz. Rahat yüz kırk, yüz elli, yüz altmışı görüyor. Bu yolda o hızı görsen mümkün yok duramam. Bir yere patlan. Sana ben ön kaldırıyorum devam. Bu ön teker yere değmez. Yani zevk. Ha, çok düştüm, çok kaza yaptım, çok terse döndüm. Hiç de vazgeçmedim. Bir gün akıllanırım diye umuyum.
Adana'yı sadece ben şöyle görmüştüm hani önceden. Ee, şehir hayatı, kafe hayatı, bir yerlerde oturma, zaman geçirme hayatı. Ama bir yerden sonra boğulduğumu hissettim artık Adana'da. İnsanların ondan sonra sürekli sıkıntı yaşamasının nedeni, psikolojik olarak sıkıntı yaşamasının nedenleri sürekli hep aynı ortamları görmeleri aslında. Değişik bir ortam yok insanların hayatında. Bu gerçekten bir değişik bir ortam sağladı bana.
Burası zaten konum olarak tam bir dairesel şehir, gölün etrafında dairesel bir şeyi tamamlıyor, yolu tamamlıyor bu köprü. Son durak gibi. Bu istikamete gidenlerde ileride fazla bir şey yok. Orman var sadece. Bu tarafta şehir gördüğünüz gibi. Bence insanlar biraz daha da şehirden uzaklaştırıyor. Köprüler aslında güzel yerlerden daha güzel yerlere açılan kapı gibi. Bir de Sırat Köprüsü var, ora, ora, orada göreceğiz.